Eli göt deliğine girdi aslan kardeşimin ya.
Lan fan mısın lan öyle profile bakıyorsun?
<laughs>
Fermo.
Efendim canım.
Fermo.
Aynen.
Kardeşim biz A C leader'ız. Ağaçlara A C'li öğretiyoruz.
Kardeşim sen masa üstüne gel bakayım bir iki saniye manuel kontrol yapalım sana bir.
Dostum ben de Fenerliyim yani öyle çok profile bakma ya. Fanboyluk yapma ya.
Kral e, bir dakika Windows tuşuna tıklar mısın? WinRAR yazar mısın? Ama sakın açma. WinRAR. Kutsal ses.
Ananı zambere patladı.
Kutsal.
He.
Evet.
Aa,
Atmıyor kanka, sen çıkabilirsin, çıkarsan da direkt o yersin.
Ee, aynen.
Allah'ını siktim sana.
Kardeşim biz burada... Kardeşim ne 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 ne? Bak birinden yankı yapıyor.
He?
yayından yapıyor yayından dur.
Kutsal yankı yapıyor sende. Ha yayından mı? Kapatayım sesi. Kardeşim. Hala yapıyor kanka. Kutsaldan, Kutsal senden yankı yapıyor. Kutsal.
Benden yapma, ben de duyuyorum senin sesimi şu an.
Ajdar.
Bak ben de duyuyorum. Al sesimi kapatayım, konuş bir de.
Alo. Yapıyor hala.
Adamdan yapıyor, adamdan yapıyor işte, adamdan yapıyor.
Kısa parlo bir sesini kapat. Alo. Tamam bundan yapıyor ya amına kodum garibanı.
Gençler. Atıyorum kanka.
Tarık.
D M'den nota gönderdin mi?
Hı hı, gönderdim.
Göndermişsin, attım.
Bu ne?
Kardeşim Google'a gir, anticheat nokta a c yaz.
Pin.
Orada download, oradan kurtulmaya yapacaksın amına koyayım. Link göndermiyoruz.
Aynen öyle Tarık.
Google'a gir kral. Anti hayat.
Anticheat nokta a c. Anti. A, anti.
A N T I C.
Kafe babamdı.
O değil o değil. Nokta A C yazacaksın ya.
Hayır, anti nokta a c yazacağım kardeşim. Nokta A C.
Ben sen direkt link mi atsam?
Aha bu da benim gibi Kürt.
Nokta A C. Tamam. O şimdi
Ha, o aynen.
oradan download'a basacaksın açıldığı zaman.
Sağ üstte.
Ya orospu karılar bana meme göstermedi ya.
Sağ, sağ üstte.
Üzgünüm bugün.
Sağ üstte, sağ üstte.
Yok kanka, ben sizin e, hile kontrolünüze girmiyorum. Tamam mı?
Bir de
Tamam arkadaşlar.
Fermo kanka yanlarında bu var.
kontrol red.
Trollsünüz siz anlaşılan. Ben
Aynen.
Ne trolü kanka?
linkini de açmak istemiyorum.
Biz anti-cheat
Allah'ta Allah'ta
Kanka linki biz mi attık?
Kardeşim linki biz atmıyoruz. Sırf Fırat olduğunu anlamadığın için atmıyoruz.
Linki biz mi attık?
Salak mısın sen? Diyoruz ki anti-cheat nokta a c zaten genel bir site.
yok kardeşim yok. Ben girmiyorum kanka.
Anasını siktim önemli.
Allah'ta ki
Atatürk'ünü siktim seni.
Lan Allah sen misin sen misin?
Hadi lan.
Nasıl siktim çocuğu ya.
İle kontrol etten banla lan şunu.
Aynen Batuhan, aynen.
Gönder.
Sövmeyin gençler, sövmeyin, sövmeyin. Alo. Oğlum sizin bir derdiniz ne bu adamla ya?
Tamam. Ee, tamam benim arkadaşım burada da Yiğit moderatör. Tamam, ben şimdi onunla da geçeceğim.
Hadi hadi siktir git.
Yiğit mi da? O bayağı büyük bir
<laughs> O